Merhabalar, Y K M Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Sıvı dolum makinelerimizin kullanım alanları, ayarlanması, beş yüz milimdeki tepki süresini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu makinemiz P M L bir sıvı dolum makinesi olarak geçmektedir. Bu makinemizle sıvı ve akışkan ürünleri doldurabilirsiniz. Bunlar meyve suyu, kolonya, parfüm gibi benzeri akışkan olan modellerimizi rahat bir şekilde doldurur. Makinemiz tek nozüllü olup tek dolum yapar. iki adet önünde panel bulunmaktadır. Buradaki panelle ayar yaparken diğer panelle motorun hızını kontrol edebiliyoruz. Bize bu motor hız kontrolü küçük ve büyük şişelerde performans sağlıyor. Testlerimizi beş milim, kırk milim, iki yüz milim ve beş yüz milim şişelerle gerçekleştireceğiz. beş milimle başlayalım. beş milim dolduracak olan müşterilerimiz bize belirtirlerse nozul ucundaki ince başlığı da gönderiyoruz. Zamanımız bir nokta bir saniye, hızımız ise yirmi bir. Pedala basıyoruz. Pedaldan elimizi çekince makinemiz çalışır. beş milimlerimizin hassas şekilde dolumlarını gerçekleştirdik. Sırada ise kırk milim var. kırk milim için ayarlarımızı, zamanımızı bir nokta sekiz, hızımızı da kırk beş yapıyoruz. Peki bunları nasıl buluyoruz? Bunları üç dört defa deneme yöntemiyle buluyoruz. Yani şunu diyemeyiz. Zaman bu, motor hızı bu, doldurduğu ürün bu diyemiyoruz. Burada zaman ve hız ayarı yaparak ürünümüzün en ideal hız ve zaman aralığını bulmuş oluyoruz. Zamanımızı bir nokta sekiz, hızımızı da kırk beşe ayarladık. Uç kısmını çıkaralım ve doluma başlayalım. kırk milimin dolumu da bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Sırada ise iki yüz milimimiz var. iki yüz milim için zamanımız üç nokta üç saniye, hızımız ise tam güçte yüzde çalıştırıyoruz. Bunu yapmamın sebebi hem şişemiz geniş, ağız kısmı da geniş olduğu için tam güçte çalıştırıp sıvının buradan patlamasını şişenin genişliği engelliyor. Eğer şişemiz dar olsaydı uç kısmı bunlar gibi hızımızı yüzde elli daha aşağıda tutacaktık. Çünkü hızımız motorun ne kadar güçlü çalıştığıdır. Motor ne kadar güçlü çalışırsa basınç o kadar artacağından suyumuz buradan dışarı atar. Onun için beş milimlerde biz küçük nozul ucu kullanıyoruz bu şekilde.
Bu modelde hız koruması olmadığından dolayı bu şekilde ayarlarımızı yapıyoruz. Hız koruması ne demek? Diğer üst modellere geçtiğimiz zaman onu anlatacağım. Buradaki kartlar kendimize ait yazılım ve kendi oluşturduğumuz anakartlar sayesinde sona geldiği zaman hızını yavaşlatır ve yavaş yavaş doldurmaya başlar. Hız koruma yazılımı P serisinde, yani P M L bir, P M L iki, P Z H bir, P Z H iki modellerinde hız koruması yoktur. iki yüz milim için ayarlayacağız. üç nokta üçe yüz yapıyorum. Ayar tuşuna basılı tutuyorum. Tekrar ilk başta P'yi seçtiriyor. Sonra bir daha bastığım zaman da zamana geçiyor. Hızımızı da yüze getiriyorum. Şimdi iki yüz milim için ayarlanmış oldu. Bu kolu aşağıda indirebiliriz arkadaşlar. Yanından az taşırıyorsa hızı bir tık kısalım. Bakın doksan dokuz yaptım. Sıvımı boşalttım. Bu şekilde hiç taşırmadan doldurdum. Tekrar deniyorum. iki yüz milimi de bu şekilde doldurmuş olduk. Ne yaptık? Ben bir önceki ayarda yüzdeyken yandan biraz sızma oldu. Yani yandan taşırma oldu. Hemen hızımı doksan dokuza getirdiğim zaman artık bu şekilde dolumu gerçekleştirdi. Hiç taşma olmadan. Şimdi beş yüz milime gelelim. beş yüz milim için zamanımız sekiz saniye, hızımız doksan dokuzda durabilir. Bunun için ayara basılı tutuyorum. İlk yanıp sönen ekran geldiğinde tekrar ayara bir kez basıyorum. Zamana geçiyor. Arttırma tuşuna basılı tutarak zamanımı sekize getiriyorum. Zamanımı sekiz yaptıktan sonra yanıp sönme ekranı sönene kadar ayar tuşuna basıyorum. Bu şekilde artık hızım sekiz saniye, zamanım doksan dokuz oldu. Pedala basıyorum. Elimi çektiğimde dolum başlıyor. beş yüz milimi de sekiz saniyede doldurmuş oldu.
beş yüz milimdeki performansı da makinemizin bu şekildeydi. Eğer sizin de dolum aralığınız beş milim ile beş yüz milim arasında ve sıvı ağırlıklı, yani parfüm, oda kokusu, araç kokusu, kolonya gibi ürünler varsa bu makinemi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu makine motoru dört nokta iki, yani dakikada dört nokta iki litre basabilen bir motordur. Gayet dayanıklı motordur. Motorlarımız hortum girişi arka kısımda olduğundan rahatlıkla hortum değişimi yapabilirsiniz. Motor performansı dört nokta iki litre iken benim tavsiye etmiş olduğum limit beş yüz milimdir. beş yüz milim ve üzeri dolumlarınız varsa diğer dolumlar için bana ulaşabilir. En doğru makineyi sizlere sunabilirim.